Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Evet, Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Allah Türk milletinin varlığını, birliğini bozmasın inşallah. Kuşlarımızı saldık. 3 tane kuş attım arkadaşlar. Bundan sonrakileri teke atacağız. Birazdan indireceğim. Bir 20 dakikada uçuyorlar. Fazla uçuramıyorum. Çünkü işe gitmem lazım. Birazdan aşağı alacağım. Evet. Gelin bakalım. Karınları da aç. Bugün hiç yemlemedim arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen kalkma oğlum. Sen kalkma. Sen kalkma. Sen kalkma. Sen kalkma. Evet. Bir tane ayna kuyruğumuz yok. O da yavrumuz. Yani yavru değil de artık yavruluktan çıkmış. Ya Gökhan'ın kuşlarıyla uçuyor ya da bir yere attı. Bugün biraz fazla yordum. Sınırları zorladı hayvan. Bakıyorum ama göremiyorum. Acaba diyorum ben görmeden mi indi ama o da yok. Bakın şurada bir kuşumuz var arkadaşlar. Dün ters takla attı. Yere vurdu kendini. Görüyor musunuz? Biraz dengesi bozuldu. İlacını verdik ama bakalım düzelecek inşallah. Şu ayna kuyruğa ben bir bakayım. Şöyle bir etrafa. Şu videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Bir iki dakika müsaade.
Gerizekalı. Yok oğlum. Yem dayandıramıyoruz. Evet. Ayna kuyruk yok ortada. Nereye gitti belli değil. Bayağı bir acıkmışlar. Sakın kalkayım deme oğlum. Aferin. Evet abi. Hadi bakalım. Yem istifakı bitti. Takla yok, yem yok. Ha, gelmiş ya. Ben de onu arıyorum. Evet, durum bu arkadaşlar. Gökhan da oradan çayı yakacaklar. Odun topluyor. Görüyorsunuz. Suyumuz var mı? Var. Evet. Yumurtalarımız da orada arkadaşlar. 6 takım yumurta var. Dibe de yuva yapmışlar ama daha belli değil.
Evet. Durum bu arkadaşlar. İlk defa izleyen arkadaşlar için şöyle videoyu çekeyim dedim. Biraz da şöyle taş maş ne bulurlarsa yiyorlar işte kafalarına göre. İyi akşamlar. Bu miskilerimiz de uçacak. Evet. Bu da uçacak. Yavaş oğlum yavaş. Hop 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 hop. İyi, düzelmiş biraz ama yine bir şeyler var. Sakın. Sakın. Sakın oğlum. Sakın. Aman diyeyim. Hiç uğraşamam seninle. Kanadı tutuklu arkadaşlar. Açılmış kanadı. Eyvah, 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 eyvah. Şans eseri gördüm onu da şimdi açıldığını. Nerede o? İnceden bir kaldırayım. Durumuna bir bakayım. Mavi bir boncuk takmıştım onu da. Aralarında seçmek zor oluyor. Göremiyorum. Şu. Yatırdık arkadaşlar. Ben yokken İstanbul'da yeni yeni başlamıştı. Ama yavaş yavaş hazırlayacağız. Evet, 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 evet.
Aralarında kalkmak istemeyecek kuşlar var arkadaşlar. Mecbur. Dikkat ediyorum. Yoksa onlarla beraber o da kalkacak. Hop, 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 hop. Şöyle bir içeri sokayım. O arkadaşı bir çıkartalım. Bir şöyle inceden bir kaldıralım. Nerede o? Hı, şu. Bismillahirrahmanirrahim. İçeri, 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 içeri. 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 Uç biraz. Evet. 10 aydır kapalı arkadaşlar. Hatta 12 ay olmuştur. İstanbul'da olduğum sürece kapattım bunu. Böyle yavaş yavaş kanatları açılsın diye arada kaldıracağız. Sonra uçumuna devam edecek. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bugünlük de bu kadar. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.